Son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Balıkesir'de altı nokta bir şiddetinde deprem. Başta İstanbul, İzmir olmak üzere birçok şehirde hissedildi. İstanbul ve çevre illerde hissedilen deprem meydana geldi. AFAD saat yirmi iki kırk sekizde merkez üssü Balıkesir'in Sındırgı ilçesi olan altı nokta bir büyüklüğünde deprem meydana geldiğini duyurdu. AFAD ayrıca saat yirmi iki elli ve yirmi üç sıfır dörtte dört nokta iki büyüklüğünde iki artçı sarsıntı meydana geldiğini duyurdu. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya çevre illerden de hissedilen depremle ilgili olarak AFAD ve ilgili kurumlarımızın tüm ekipleri saha taramalarına derhal başlamışlardır ifadelerini kullandı. Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu da şu ana kadar bildirilen herhangi bir olumsuzluk bulunmadığını belirtti. Türkiye deprem gerçeğini bir kez daha hatırladı. on Ağustos'ta altı nokta birlik depremle sallanan Balıkesir'in Sındırgı ilçesinde bir kez daha altı nokta bir büyüklüğünde deprem meydana geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan süreci yakından takip ediyoruz. Balıkesir'in Sındırgı ilçesinde meydana gelen ve çevre illerimizde hissedilen depremden etkilenen vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum. AFAD'ımız başta olmak üzere ilgili birimlerimiz sahada inceleme ve kontrol çalışmalarını titizlikle sürdürmektedir. Biz de süreci yakından takip etmekteyiz. Rabbim ülkemizi ve milletimizi her türlü afetten muhafaza buyursun. İlçemizde yıkılan binalar var. Sındırgı Belediye Başkanı Serkan Sak ilçede yıkılan binaların olduğunu açıkladı.